Fazla katma değer üretmeleri en temel hedeflerimizden birisi oldu. Belediye başkanlığına başladığım ilk günden itibaren buradaki pek çok arkadaşımın bildiği bir hakikattir. Kantarın topuzunu hep esnaftan yana tuttuk. Ve inisiyatif kullanacağımız alanların tamamında esnafımızın yanında olduk. Esnaf dostu bir belediye olduk. Esnafla iç içe bir belediye olduk. Kimi zaman inisiyatif kullanılması gereken alanlarda diğer belediyelerde görülmemiş bir biçimde esnaftan tarafa bir duruş sergiledik. Yeri geldi denetimlerde, müfettişlerde, orada burada birçok yerde bundan dolayı ifadeler verdik, soruşturulduk ama hepsinden de aklanmış bir vaziyette çıktık. Şimdi değerli dostlar, bugün burada çok önemli bir genel kurul icra ediliyor. Kepez'in en büyük sivil toplum kuruluşlarından birisi olan Esnaf Kredi Kefalet Kooperatifimiz gün geçtikçe büyüyor ve güçleniyor. İşte bir yandan esnaf odalarımız, bir yandan onların üst kuruluşu Esnaf Odaları Birliğimiz, diğer taraftan da onlara ucuz kredi imkanları sağlayan kooperatiflerimiz el ele, gönül gönüle vermek suretiyle esnafımıza daha mutlu bir çalışma hayatı sunabilmenin arayışı içerisindeler. Bu arayış takdir edilmesi gereken, bana göre alkışlanması gereken bir arayış. Bu çabanın ve bu gayretin içerisinde olan başta birlik başkanımız olmak üzere oda başkanlarımızı ve tabii ki çok değerli dostum Dursun Dalma Bey'i ve ekibini yürekten, gönülden kutluyorum. Onları canı gönülden alkışlıyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.